Olmazsa olmaz ya Nuri.
IP
IP niye gösterin? Zaten bütün dünya biliyor.
Ananı sikeyim, ben oyundan çıkış yaptım.
Adamlar senin anasını sikti, hala IP göstermeyin diyor.
Server aktif.
Yalnız IP göstermeyin.
IP gösterin, belki birileri yardım eder amına koyayım.
Mami Bey. Mami Bey, düşman kuvvetleri uzaklaştırıldı mı?
Savurduk savurduk.
Bunun şeyi yok yardımı?
IP gösterin bari bize. Birileri yardım etsin diyor.
Ya anasını sikeyim ya. Kanka yine bilgisayarda aynı problem oldu ya.
Ne oldu lan?
Amına koyayım, ne oldu?
Yine mi dondu?
Google Chrome'u sen görevi sonlandır dedin kanka ama.
Ne oldu?
Ama Google Chrome chat dondu, tamam mı? Chat dondu. Oraya F5 atacaktım. Benim yayın düştü mü şu anda?
Hayır.
Yok.
Tamam. Oraya F5 atacaktım. F5 atamadım amına koyayım. Baktım oraya tutamıyorum. Dedim ha ananı sikim oldu dedim. İçimden zaten oldu dedim ben orada da. Sonra Google Chrome'un üstüne geldim. Bar dedim.
Çözülüyor.
Görev yöneticisinden bar dedim kapatayım.
Nasıl çözülüyor peki bu sorun?
Allah Allah.
Reset atmadan çözülmüyor bu sorun.
Olmadı mı?
Kemal, ne oldu lan sana?
Oğlum ne oluyor size amına koyayım? Ne yapıyorsunuz
Harbiden ya.
Kemal de uyanamıyor amına. Bunda da böyle bir problem var.
<laughs> Ben de paso uyuyorum ya.
Nasıl uyanamıyorum? Ben uyandım Kemal.
Kanka sen uyanabildin mi harbiden?
He.
Yok baba, bende böyle kaldı.
Demek ki restart değilmiş. Nasıl çözdük o zaman dün?
Baba toplanalım bir hamam yapalım mı şu karantina? Hamamlar açık mı lan?
Dur bir şu şeye yeniden girip çıkıp deneyeceğim be.
Ben şu sorunu...
<laughs> Yine başladık anam.
Çıkın gidin kasinoda anasını sikeyim.
Bilgilerini silin mi Kemal abi?
Kemal ben şimdi sana yatak atıyorum kanka. Tamam mı?
Dur bir şunu.
Hocam şu anda bak mouse Her şey dondu ama yayın da dondu.
Banlayıp geri açayım mı?
Donmuş olmasına rağmen ama yayın düşmedi. Şu an yayınım devam ediyor ama bütün makine şu anda.
Çağrı ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ne oluyor? Çağrı'da ne oluyor?
Açılıp lan kapanıyor.
Açılıp açılıp kapanıyor.
Çağrı bilgisayarımın amına koydun Çağrı.
Nasıl yayını açılıp açılıp kapanıyor mu?
Evet sürekli.
Oha ne oluyor?
Lan Twitch'i çökertiyor.
Abi,
Twitch'i çökertiyor.
DDoS atıyor şu an.
Çağrı tamam kes. Çağrı tam yapma. Yapma.
Hani oğlum bende hiçbir şey açılmıyor.
Çağrı, tamam,
Kanka bunu nasıl yapıyorsun?
Tam gitti yayın, tamam toptan gitti.
Arkadaşlar,
Lan yok hala benim devam ediyor.
Geldi.
Bak Kemal.
Ya.
Kemal gel benim yayına.
Abi res at res.
Lan
O attı galiba şu an biraz.
Attı mı? Attı attı gitti.
Kemal bütün makarayı kaçırdın yine amına
Harbi kaçırdın amına koyayım var ya.
E ne yapacağız şimdi?
Oğlum, Ben daha
Mami sen iyi ne yapacağız Mami? Yok server yok.
Çağrı abi de yok.
Çağrı gitti.
Çağrı yayında değil değil mi? Anasını sikeyim ben bunu.
Dur abi Kemal abi.
Samet abi.
Ben yayındayım amına koyayım sana sen.
Salak, Kemal yayında
Gözünü seveyim ya doluya yakalandın amına koyayım ya.
Kemal yayında.
Sövdük artık, yapacak bir şey yok.
Geri dönüş olmayan bir yola girdik amına koyayım.
Dayanamıyorum.
Oldu amına
Bu ekip bana artık zor geliyor. Zor geliyor.
Fuck my life mi diyorsun Nuri?
Can I fuck my life ya Jrokez?
<laughs>
<laughs> Beyaz Pro, Beyaz Pro arkadaşlar. Sıkıntıdan, stresten yaktım.
Ya siktir git sen de Beyaz Pro diye diye bizi sikiyorsun amına koyayım ya. Kemal komşu mu lan bir anda has siktir ya.
Ya sen bugün konuşmamış oynayasın var ha.
Şimdi bu Batuhan da bizi izliyormuş ya Jrokez.
Lan oğlum.
Muhabbeti biliyor pezevenk amına koyayım. Çağrı.
Aralarında Çağrı'nın gerçek izleyicisi varsa bir o da Nuri'dir bak şimdiden söylüyorum. Hep alttan bizi açıp izlemiyorsa ben bir şey bilmiyorum amına koyayım. Ama Batuhan sarmıyor mu kanka son yayında?
Kanka sarıyor biliyor musun?
O peki roket turnuvaları hakkında ne düşünüyorsun?
Anla ki anla ki.
Oğlum olmadı turnuvaya mı girsek?
Ya?
Jrokez harbi lan bir de turnuva var ha. Turnuvaya mı geçsek ya?
Ben buradayım kanka. Ben her oyuna gelirim oğlum. Ben iyi bir yancıyım.
Benimki yine buglandı zaten. Bu Allah bilir ne zaman çözülecek yani.
Jrokez iyi değilsin. En iyisisin.
Ooo Nuri.
Aa, kime diss attı?
Nuri'den respect.
Mami, önce server'ı hallet. Önce server'ı.
Cyber'ı arayayım aynen. Cyber'ı da arayalım. Girelim ya.
Kemal'in bilgilerini genelsiyle büyük ihtimal ondan gene.
Samet seni sıkıyorum hadi şimdi plisle.
Valo 5v5'de uyardı adamın bilgisayarı kapandı amına koyayım. Ne desek bir şey oluyor ya.
Kanka gelir şimdi oynarsınız yüksek.
Uy.
Dur onun bilgisini vereyim ben ya bir gruptan.
Bak 99.
Şimdi bu söylemeye utanır amına koyayım.
Kim lan söylemeye utanır?
Çağrı. Abi Çağrı'nın bilgisayar yine kapandı. Bir yarın baktırsak mı ya? Yayını yine düştü tak diye. Nasıl terso konuştum ben de değil mi?
Oğlum Kemal lan, Ciddiye aldı adam
ben de korktum ses kartı. Kayda bastım korktum amına koyayım ben de.
Bayağı savundun ortağımı.
Bu piçin kendi bozuyor ama markada bir şey yok abi. <laughs>
Oğlum şaka bir yana İtopya kalp mi be?
İtopya bilgisayar çıkartıyormuş değil mi Jurox direkt? Yok baba, benim açılmıyor. Benim artık oyuna da girmiyor arkadaşlar. Burada kaldı. Yani bu seviyeye geldiysem bu oyun töbe daha açılmaz.
Mami
Kemal Eray'ın ekran kartı niye yanmış lan?
Nasıl yanmış ya?
%98 kullanım diyor Eray'ın ekran kartına.
Nerede diyor? Nerede diyor?
Story atmış. Mining mi yapıyor bu orospu çocuğu? Ne yapıyor?
%90 ne lan? Ne onun ekran kartı?
3080 kanka. 3080'i nasıl %90?
3080'i nasıl %90 kullanıyor?
Bu mining
%90
yaptım.
Doğru başardı.
Ne oluyor?
Sese bak.
Eray.
Amına koyayım, sesini de almışlar.
Eray.
Bir bitcoin yaptım, sikerim sizi.
Oğlum ne oluyor bizim bilgisayarlar için? %98. Oğlum nasıl olabilir bu?
70 derece diyor bak onu.
Kanka masa üstünde bir de oyun da oynamıyor bak masa üstünde.
Sesime ne olmuş orospu çocuğu?
Eray sen bir bitcoin mi kasıyorsun lan sen orospu çocuğu?
Bitcoin yaptım ama.
Abi Eray'ın da ekran kartı 98 derece şu anda da. Ne oluyor bize, biz anlamadık yani.
Bir dakika dur benim
Oğlum işlemcilerden mi oldu acaba? Hepimiz aynı işlemcileri kullanıyoruz. Acaba öyle bir şey mi ya?
Kanka benimki gayet güzel çalışıyor da ilk gün yanacaktı ama <laughs> haberin olsun yani.
Allah Allah.
Oğlum şaka yapmayın lan.
Ya ne biçim robot gibi konuşuyorsun lan?
Sese bak amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Ben Twitch kanalı 62 derece diyor. Kemal normal mi sen?
Nereden çıkarttım biliyorsunuz mu onu arkadaşlar? Çünkü hepimiz farklı marka kullanıyoruz çocuklarla. Ama işlemcilerimiz aynı sadece.
Güzeldi Sesin.
Kemal.
He.
Güzeldi kanka. Kemal.
Ne var lan? Alo.
Alo. Alo.
Gelmiyor mu sesin?
Bunun da kulaklığı gitti amına koyayım. Yok.
Avradını sikemin.
Geliyor Kemal, geliyor Kemal.
Vay amına koyayım. Benim geliyor değil mi? Onun gitti.
Geliyor geliyor, onun gitti.
Alo.
Çağrı geldi.
Alo. <laughs> Ya ne oluyor oğlum?
Bir bilgisayar nereden topladınız?
Yapma, yapma onu.
Niye bütün ekip dağılıyor, yıkılıyor amına koyayım.
Alo.
Alo.
He.
Amına koydum.
Ananı sikim, bir kişiden doğru ses çıkmıyor. <laughs> Sikeceğim.
Alo, benim sesim geliyor mu?
Ya, geliyor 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 geliyor. Çağrı beni duyuyor mu?
Bu ne ya?
Niye kimse konuşmuyor? Amına koyayım.
Alo.
Ben sen hariç kimseyi duymuyorum amına koyayım şu an.
Beni duyanı sikeyim.
Nasıl ya?
Duyuyor duyuyor.
Çağrı bir çık.
Anasını sikeyim. Duası kabul olmayan.
CTRL'de yapsanıza.
Çıldıracağım.
Geldi geldi.
Alo.
Alo.
Geliyor kanka Çağrı, sesin geliyor.
Yok kanka, anasını sikeyim sesinizi duyamıyorum.
O
Konuşmayan orospu çocuğudur şu an konuşmayan.
Alo.
Sessiz kalıyorum.
Alo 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 alo.
Konuşmayan Mete, konuşmayan
Konuşuyoruz.
Alo, değilim. Orospu çocuğu değilim.
Konuşmayan dedi.
Alo.
Bir yerden orospu.
Ben de değilim.
Çökertmediğimiz hiçbir şey kalmadı internette.
Konuşan orospu çocuğu. Konuşan orospu çocuğu.
Ya bir sikimle doğru gitsin ya. Bir sikim ya.
Alo.
Alo.
Amına koyayım ya.
Amına.
He, geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam.
Problem yok lan, bilerek kapattım bilgisayarımı.
Nasıl?
Hocam sponsor olduğu için anladın mı? Ben kendi kapattım. Ne olur almayın bilgisayarım çok güzel. Dondu amına koyayım. Ben ama yani şöyle söyleyeyim.
Suyu püskürttü bana.
Ah be Çağrı, 3 tane Google Chrome arka planda neden açarsın ki? Bu tamamen kullanıcı hatası.
Ebe kızım Suat. Ebe kızım Suat.
Çağrı sen ne dersen de Samet o potu kırdı zaten.
Buraya ne diyor? Samet Ayağını çek.
Samet ne diyor biliyor musun? Samet ne diyor biliyor musun Çağrı? Diyor nereden topladın zamana koyun bu bilgisayarları diyor.
He. E ben ondan topladık Samet. Çekil amına koyayım. Neye bak ya. Sal ya artık.
Alo.
Ortam ben seni...
Ya senin senin sesine ne oldu orospu çocuğu? Senin sesine ne oldu ya?
Sesimde.
Senin de amını sikeyim Eray o zaman.
Götün ayağımı
Olur. Olur iddialı.
Big Boss'lar gümbür gümbür geliyor.
Bu projeyi ben anladım şimdi. Büyük projeyi gördüm ben şu anda, anladın mı? Niye Kemal'inki gitmiyor? Gitmez. Büyük proje çünkü amına.
Ya orospu oyuna giremiyorum oyuna.
He, o da bizim projemiz. Ne oldu serverdaki lag ping bir şeyler gitti mi?
Düzeldi.
Server gitti kanka.
Didosçu devam etmiyorsan da sana diyecek hiçbir lafım yok. Ben biz düşürdün artık madem.
Benim düzgün ya galiba şu an.
Oğlum, Eray, şu ekran kartın yanmasın bari.
Bayağı düzgün kanka şu an, tertemiz.
98 falansa patlar matlar şimdi amına koyayım. Bir şey olur.
Kapat oğlum, kapat amına koyayım bari, Kapat.
Kapat bilgisayarını direkt.
Ya da Bitcoin mining'i durdur.
Hayır, orası
Mining'i durdur orospu çocuğu, mining'i durdur. Bak ben buna kanka Bitcoin artıyor dedim. <laughs> Amına koydum 10 sekmeden mining yapıyor.
Hayatta kapatmam.
Ya Kemal orospusu sen oyuna giremiyorum. Niye bu grubu oyuna giremiyorum dedim. Benim bilgisayar yanıyor orada, sen oyuna giremiyorum diyorsun. Adam ne yapsın sen oyuna giremediğini? O sunucuyla alakalı bir problem.
Çözsünler.
Ya nasıl çözsün?
Çözsünler oğlum.
Oldu amına koyayım. Gigabyte'ın genel müdürü yardımcısı gelsin seni oyuna soksun o zaman. Neye bak sana özel server açsınlar o zaman Gigabyte olarak.
Ve oyuna giremiyorum dedim oğlum.
Çağrı'yı şikayet etmiş ya bir de Gigabyte amına koyayım.
Sende sorun var mı dedi, oyuna giremiyorum dedim.
Kamil ya.
Bir de ekranım pıt pıt yapıyordu.
Önce o zaman Kemal Bey'in ekranını pıt pıt yapma sorunu ve oyuna girememe sorunu çözelim. Ondan sonra benim işlemci falan filan anası sikmiş olabilir. Ondan sonra bakalım ama buna da.
Ya bu oyun 9.8 saat bende oynanma süresi. Şerefsiz evladım bak 1 saat oynadıysam bu oyunu ya. Maksimum 1 saat oynadım. 8 saati menü bu oyunun.
Ben tekrar yayın açayım mı Nuri? Nedir durum oradaki? Bizim chat'teki.
Kaç bekliyorlar abi.
Bekliyor oğlum, herkes bekliyor. Şimdi açacaksın diye geldiler bana, şimdi sana geri döndüler.
Kemal.
Eray bilgisayarını kapat, sikeceğim belasını şimdi. Sıfırdan sana bilgisayar bana toplayamayız amına koyayım bir daha. <laughs> Orospu hak ettiğin de yok.
<laughs> Bununla idare et.
<laughs>
5 bandını geçince bir bilgisayar daha.
Ben ne oynuyorum diyorum Eray'a, Valo oynuyorum sabah akşam diyor. Geçen Çağrı'yla vs 60 yenilmiş amına koyayım.
Ya sorma
Baba Tolga abi de İtopya Tolga abinin yazdığına bak Çağrı. Buralar yarın erkenden çözüm için bakacağız. Ya abi sen de bizi sikiyorsun.
Ya Tolga, sen de biz
<laughs> Sen de valla var ya her gün yarın bakacağız diyor.
Yarın bakacağız, yarın bakacağız.
Bak kanka şöyle yapıyor bir de. Brocum selam günaydın. Yolluyorum geliyor brocum.
Attım attım ses kaydı attım, bir dinlesen Çağrı. Sikiyorsun. Sen de valla var ya her gün yarın bakacağız.
Buralar yarın erkenden çözüm için bakacağız.
Buralar
Yılmaz abi AMD'ye mail attı. Devamını okuyamıyorum. Özele girdiği için.
Canlar.
Brocum. Onda da canlar, onda brocum.
İnanılmaz güldüm ya.
Mert abi 4. ayını kutladı Kemal.
Yüzümüz bir gülmedi be.
Hoş geldin, hoş geldiniz efendim.
Yüzler bir gülmedi ya.
He, Koşuro buluyor mu? Mert abi ne bu, ne oluyor ya Mert abi çocuklar?
Yok kanka Mersin'den amına koyayım Mert abi bizim ortak tanıdık. Kim olacak oğlum başka?
Oğlum ne bileyim Mert deyince.
Ne oldu lan?
Samet hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Samet ne oldu oğlum? Server'ın anası sikildi. Benim bilgisayar çöktü kalktı geldi bir daha.
<laughs> Bir daha bu Samet'e de yeni bir tane de laptop istiyor da.
Eray'ın sesi sıkıntı var.
Kemal giremiyor. Eray'ın sesinde sıkıntı var. Anasının yani bugün
Doğru.
Her şey oldu oğlum, her şey yani olabilecek her şey oldu bence bugün.
ne oldu değil, ne olmadı?
<laughs> Ne olmadı konuşulması lazım.
Alo.
Ali ne oldu? Sende de mi sıkıntı var?
Ben çocukları topladım Valo için.
Oho Ali mahalle yanıyor Ali.
Ya biz neredeyiz sen neredesin be oğlum ya?
Bu orospu da saçını tarıyor yemin ediyorum.
Ne eveti Aslı, ne eveti?
Ne evet Aslı.
Ne zaman sonra paraya dönecek?
Kanka bir ay falan kas Eray, bir ay falan kas, ben sonra ayarlayacağım kanka sana.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Server
Duyulmuyor abi.
Server açık bu arada abi.
Server açık da nasıl açık yani? Açık ama laglı açık yani değil mi?
Ben oyunu kapattım. Kim var oyunda şu an?
Şu an bakıyorum server.
Ben daha o server'a Daha o server'a girmem diyor değil mi Mami?
Ben varım. Hiçbir sıkıntı yok şu anda.
Şu an serverdaki pingler gayet normal.
Ya siktir lan.
Vallahi bak bir kişi hariç herkesin normal.
Bir de şu konuşmaya bak Batuhan MNT'nin.
Çağrı bir şey sorabilir miyim?
Serverdaki pingler normal.
Server bir anda 24 saat açık PvP server'a çevirmemiz yok mu Knight Online?
Lan açamıyoruz ki 24 saat. Nasıl çevireceğiz? Server kapanıyor.
Server'ı bir anda sahibinden ne koymamız yok mu? Çıtır hasarlı.
Enecekmezsen dedi.
Vallahi güzel fikir Nuri.
Bol yayıncılı.
Ya orospu Nuri bu şakayı niye benim yayınımdayken yapmadın?
Ya sen açmadın mı abi?
Yok açmamıştım. Şimdi açıyorum, bir daha yap aynı şakayı.
Aç lan aç.
Ha, bizim chatte de gülüyorlar ama.
Komik.
Helal kanka. Devam et Eray. Kaç bitcoin oldu?
Kanka yavaş yavaş ilerliyor.
Mert Bey geldi, Mert Bey geldi.
Abi.
Mert Bey hoş geldin.
Samet yine koltuk isteyecek herhalde.
Mert abinin de bilgisayarda sıkıntı var.
Mert abi de konuşamıyor.
Ya kim bu gitarı çalan kim?
Mert abide de bir sıkıntı var galiba.
Samet elim ayağım tutuyor. Kapıyı aç Samet. Kapıyı aç. Gideceğim ben buradan. Çıkmak istiyorum. Kasinonun anasını sikeyim kasinonun. Aç kapıyı. Amına sikeyim kasinonun ses yalıtım sistemi hiçbir şey yapmamışsınız. Senin de amına koyayım. Hadi bay bay.
Çıldıracağım.
Abi sen de mi aynı?
Tabii.
Mert abi.
Mert abi de yok oğlum, sezonda da yok.
Hop yine lak
Sinirlerim bozuldu.
Samet sen kapıdan çıkamıyorsun.
He, şifreyi yazmamış.
Oğlum kapı açık. Niye şifre yazıyorsun?
Juros gel var turnuvaya murnuvaya girek. Giremiyorum da ben ya.
Girek amına koyayım. <laughs> Amına koyayım.
Şuraya bak, şuraya bak. Mülteci kampı gibi.
Arkadaşlar iyi eğlenceler diliyorum.
Nasıl giremiyorsun ya?
Hepinize. Kanka şeye giremiyorum.
Nereye abi, server açıldı.
Burası- Giremiyorum oğlum. Hatayı veriyor, aynı hatayı.
İyi akşamlar.
Uyanamıyorum.
Abi hoş geldin.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Ya birkaç şeyi kontrol ettim de gelmeden önce. <laughs> Konuya öyle gireyim dedim.
Evet.
Şimdi yarın Tolga teknik yönlendirecek ya size.
Evet.
Ben de büyük ihtimalle geleceğim. Şey yanında yedek anakart falan da getirelim de anakarttan veya ekran kartından kaynaklandığını düşünmüyoruz biz bu sorunun.
Bizden mi kaynaklı?
<laughs> Kullanıcı hatası.
Kullanıcı hatası da olabilir belki de.
Bu kesin kullanıcı hatası bu.
Bilmiyorum. Belki yanlış bir şey yaptık.
Yok,
Biz de zorlamadık ama yani öyle söyleyeyim.
BIOS'unu vesaire bir kontrol etmemiz gerekiyor frekansları.
Direkt basic ayarlarla geldiyse sorun yaşanabilir. Onlara bir bakacağız. Ve arkadaşlar bakacak duruma göre. Sorunu yarın büyük ihtimalle çözeceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayın bu sebepten dolayı.
Estağfurullah.
2-3'tür patlıyor çünkü ben de bu yakından takip ediyorum. Ama yarın halledeceğiz yani. Gerekirse hani parçaları da direkt değiştiririz. Hiç sorun yok.
Bize bir de server PC.
<laughs> Bize bir server PC var mı abi, sıkıntı?
Server ayarlayabiliyorsan.
Yok, onlar da kolay hallederiz de şu mevcut sorunları bir çözelim. Eray'da ne gibi bir sorun varmış ya?
Bitcoin kasıyor abi. Bitcoin mining yapıyor.
Eray'ın da %98-99'a çıkıyor ekran kartı ısısı.
Boştayken mi?
Isı değil, ısı değil. Kullanım %98.
Ha, kullanım pardon.
Eray masa üstündeyken mi çıkıyor, oyundayken mi?
Oyundayken çıkıyor, bazen de mining yaparken çıkıyor işte o kadar.
Dur oğlum bir dalga geçme.
Bir dakika. Hocam sen bu gitarı çalamıyorsun. Allah'ın varsa gitarı bırak artık ya. Başka bir şeye yönel kardeşim, tamam?
Haydi öpüyorum size. Görüşürüz arkadaşlar.
Orada çöz, evinde çöz.
Haydi.
Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz Kemal'cim.
Hadi
İyi geceler.
Öpüyorum canım, bay bay.
Hadi bay bay.
İyi geceler arkadaşlar. İyi geceler.
Yayın odasına geçiyorum.
İyi geceler.
Jurox. Of, çıldırdım ya.
Reklam yapıyor ya amına koyayım. Yayın odasına geçiyorum diye.
<laughs> Yayın odasına.